Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda konuşan Tom'da başka bir şey yap, bir video çekeceğim. Hmm, Durun ama bunu duraklatmam gerekiyor. Arama çekiyor mu? Bakabilir miyim? Ne kadar olmuş ki? Evet, sonra bakarız. Duraklatayım. Evet arkadaşlar, video devam ediyorum. Çünkü bir tanesi uyandı. Diğerleri de uyanır. Bir tanesi daha uyanmış. Aha bu uyandı. Oğlum daha kahvaltı yap. Hı. Aha bu uyandı. Ayıcıkla oynamak istiyor. Arkadaşlar diğerleri yavaş yavaş uyanır. Hemen. Bak bu en son uyudu. Bu en son uyanacak. Hmm. Şimdi ne yapayım? Ne yapıyorsan şunun al. Bu ben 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 benim adım ben. Ana bir tanesi kalkmış mı? Üç kedimiz kalkmış. Oğlum, oğullarım. Ay. De devam ediyor mu? Ha, devam ediyor. Sen acıktın mı? Al. Al bunları ye. Uykun geldi. Al bir şey yiyip hemen kalkarsın. Ay. Aha bir tanesi daha uyandı. Bu, bu ikisi de uyandı. Kızım. Kızım da en son, bu kız en son. Bu kızımız en son uyandı. Aha bu hemen doydu. Tuvaleti geldi. Bu sınıfta. Kızım bak herkes uyandı. Sen daha uyanmadın be. Neyse arkadaşlar. Bir... Ana reklam girdi. Hemen durduruyorum. Evet arkadaşlar. Aha bu da uyandı. Ha, reklamla yapmıştık zaten. Hadi kahvaltını yap sen. Al, al şunu da ye. Herkes şu anda uyandı. Şimdi arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağım bak. Şu domuzumuz tuvaletten çıksın. O e, ha, çıktı. Bu ikisini birbiriyle konuşuyor. Birlikte bir şey yaptım. Bakın burada bu video çok değişik olacak. Çünkü burada ikisinin iki kişinin dostluk var. Burada sinirlenme falan yok. Sen ne yapıyorsun? Bak, bak o halının üstünde bakıyor etrafa. Yokun yap. Ne yapıyorsan yaparsın. Be. Ama ben gitmiyorum okusun çünkü. Onunla konuşacaksan al. Al onunla bu oyunu oyna. Onu izle. Bak okula göre birlikte oynasanıza.
Ve sırayla oynayın. Uykunuz geliyor. Bak bu eğlence kısa sürüyorum. Ne kadar olmuş gösteremiyor. Ne istedin lan sen az önce? Basket istedin. Biz de biraz basket oynayalım. Birkaç... Lan yağmur mu başladı? Yağmur başladı sanırım. Nerede? Bir şey yapmazlar. Allah ne oynamayacak mı? Oynama kardeşim. Yanlarsa içeride oyna. Sıkılma. Ana gitmiş. Ayıcık mı istiyorsun? Al burada. Ayıcıkların yanında oyna. Dışarısı da yağmurlu. Bitti. Şunu şuraya <gasps> buraya koyalım. Nesiniz konuşmanız bitmeyecek. Biraz biraz müzik. Üzülmek yok. Dostluk var. Zoz. Duysana beni. Ha. Kim var? Peki şimdi duyabiliyor musun? Kızım duysana. Kızım. Alo. Beni duymuyor mu ne bu? Zuz. Arkadaşlar. Bu beni duymuyor. Brrr. Merhaba. Neyse. Oo, hareketlere bak. Bak. Siz dost değilsiniz değil mi? Dostsunuz. Aslında ben dost diye bu ikisine derim. Bunlara. Oğlum sadece şu ayıcıkla oynamayı bırak. Al. Üzeri biraz daha kakao döküp oyuna. Tamam.
Siz de duplido duplido ya diyorsunuz be. Biraz sonra da biraz oyun konsolayım. Ne oyun oynuyorum? Ne istiyorsun olur. Ben de havuza gir ya. Bak hadi. Biz bir havuza girelim erkekler. Kızım sen ne yapıyorsun saatlerde orada? Kaç saattir kumdan diyorsun? Neyse. Bak bak bak. Hem acıklı oynamayı bırak bu saattir oynuyorum. Sinirimiz kısık mı ben yanlış bilmiyorum. Abi üç orada, üç de oradaydı. Ya banyoda da yapıldı. Orada tuvalet var. Bir şey mi yaptınız? Havuzu kirlettiler. Allah senin belanı versin. Bak sana vurmak istemiyorum ama bunu yap. Şimdi mecburi vurmak zorundayım. Allah. Allah. Dur. Aha bir bu. İki bu. Üç. Ay. Üç. Ay ya. Üç yap. Üç bu. Dört bu. Beş bu. Al. Ne yaptı lan, sinirlendi. Nasıl, niye sinirleniyorsun bak. Bak bir de şunu bozdu be. Şimdi yürüme bari. Ya oğlum bir tuvalete mi çıktın? Ne oldu? Bak niye uykun? Bak ne güzel eğleniyoruz. Bak neyse. Uyumayın dostluk bitmesin.
Anne ya siz oynamayın. Ya birlikte oynayın ha. Bak parça altın alacağım bu yok bitmesin diye seksen beş altınımız kalmış bile. Ya oğlum bak ay kızım sinirli sinirli. Gezme lan orada. Kızgın kızgınlar. Ne çok konuşuyorsun lan şeker. Lan, lan sen evdeki şekerleri bırak bitirecek misin lan? Bir de üst bak. Bak yüzün öldü. Al lan sana. Al lan sana önce biber yedireceğim. Bak bu uykusu gel. Yürü lan lan. Sen ne yapacaksın? Al sana yedireyim. O şekeri yemeyeceksin bile. Ay sen acı biber buldun gibi. Al üç tane var işte. Al şunu da ye. Doydun mu? Bak uykusu gel. Oğlum ne çabuk yatıyorsunuz siz de ya. Yerleri nerede? Bunu da oynamak. Ümit ona bir ümit geldi. Ceketini aldı. Yürüyün arkadaşlar. Bak bu çok güzel ya. Bu çok güçlü. Her golü yakalar vallahi bu. Ama baksana. Her gol bence yakalar ama vallahi. Yayını kapatalım bence. Hı. Ne başka çıktı.
Hmm. Başka ne var ki? Koyuyorum on sekiz tane. Birim. Birlikte bir de. Şimdi bak bir şey daha, yine bir şey daha yaptım. Sonra bu iş bitiyor. İlk seviyeyi tamamladık. E bu ne sıkıcı bir oyun, neyse. Bir Allah yanlış yere koydum. Hı hı. Bu son seviye. Aldık bakalım işte. Millet yatıyor. Biz yatmıyor. Daha sonra bir de bu tuvaletimizde.
Aha. Bakın ne almamız gerekiyor da çıkmıyor ya. Çıkmıyor, çıkmıyor. Çıkarsa çok güzel bir kıyafet vereceğim ama çıkmıyor bu ya. Ya günlerce tamamlayamadım bunu bak. Tamamlayamadım. Ama banyoyu niye oraya koyduk ki? Sonra da bir şey yapmayı yatayım. Hadi çok olmuştu arkadaşlar. Ben bunu sonlandırıyorum.